Dinliyorum.
Bir video gösterebilir miyim?
Evet.
Eşimin vurulduğunu gördüm. Ben biraz daha yürüdüm. Tam önüne geçtim. Yoksa eşimi bir kez daha vuracaktı. Çok çirkin bir suratı vardı yani. Vurduğuna çok seviniyordu. Şimdi görsem yüzünü tanırım. Türk anasını vurabilecek cesaret olur mu? Kendi askerimiz olsun. Allah'ıma çok şükür. Hamdolsun. Şimdi aynı şekilde ayağa kalkmış olsam yine giderim. Eşim vurulduğuna üzülmedim. Çünkü her zaman için şehitliği istemişti. Kendim vurulduğuma da üzülmedim. Ne kadar güzel bir mertebeye Allahü Teala getirirdi. Yaşıyorum, şehit olmadım ama şehit olmayı çok isterim.
Gazisin, gazisin, mübarek. Gazisin, baş tacısın. Maşallah ya. Nasıl mübarek bir millettir bu millet ya. Allah'ın hikmeti ya. Çok acayip bir millet ya. Hep fakir fukaralar da yani. Dünya hırsları da yok yani hiç. Öyle esaslı bir eğitim de almıyorlar yani. Dini eğitim de almıyorlar. Ama mayaları güzel yani. İman ruhu, iman fıtratı çok güzel ruhlarında.